Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, Zonguldak'ın Devrek ilçesinde sel felaketinin yaşandığı mahallelerde incelemelerde bulundu. Selden zarar gören bazı işyerlerini gezdi, vatandaşlara geçmiş olsun dileğini iletti.
Allah razı olsun. Kucaklayabilir miyim seni?
Daha sonra Zonguldak Valiliğinde İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya ile bir araya gelen Göktaş, selden etkilenen illerde acil ve temel ihtiyaçların karşılanması adına elli milyon liralık kaynak oluşturduklarını söyledi.
Sel felaketinden etkilenen illerimizde acil ve temel ihtiyaçların karşılanması adına elli milyon liralık kaynak oluşturduk. Vatandaşlarımızın normal hayat akışına dönebilmeleri için bu kaynakları kullanacağız. Hali hazırda illerimizde hasar tespit çalışmaları devam etmekte. Ancak ilk etapta Zonguldak Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'nı afetten etkilenen hanelerin acil ve temel ihtiyaçlarını karşılaması amacıyla dört nokta üç milyon liralık kaynağın aktarılması için talimatı verdim.
Bakan Göktaş, selden etkilenen illerde hayatı normal akışına döndürmek için gayret edeceklerini sözlerine ekledi.
Normalde bu biraz daha altta. Şurayı komple kaybettik. Şu şeyi.